Bloxy Fruit'tan merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte çift katana alacağım. Ve seviyemizi yükselteceğiz. Ustalık seviyemizi yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi ustalık seviyemiz otuz yapmamız lazım arkadaşlar. Bugün on ustalık seviyesi ve seviyemizi yükselteceğiz ve çift katana alacağız. Aslında ben çift katanayı aldım da video dışında aldım. Şimdi hemen size göstereyim. on iki bin paramız, çift katana tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki bin diyor. Ben satın almıştım. Hemen şuradan menü items çift katana arkadaşlar. Hemen tak diyelim. Ve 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 çift katana arkadaşlar. Bakın nasıl hızlı. yirmi bir nokta altı vuruyor arkadaşlar. Yine de iyi zaten. İşimizi görür. Oyuna güncelleme mi gelmiş? Bunlar canı önceden aldı ya. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar, ustalık seviyesi on yedi oldu. Çift katanın ustalık seviyesi atladı. otuz altı seviyeyiz. Bunu bu seviyede otuz yedi yaparsak çok iyi olur. Hemen gideyim görevimi alayım arkadaşlar. Bugün full görev kasmayı düşünüyorum. Evet, üç bin verecek. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda şu şeyi alacağım, hemen göstereyim. Arkadaşlar da bir maçı var, yirmi beş bin lira. Buna kası, kasacağım. Bu bölümde, bir dahaki bölümde de almayı düşünüyorum. Şimdi sekiz tane yapacağız. on üç binde ustalık seviyesi X P'si verecek bize. Ve arkadaşlar ben bu tekli katanada yirmi seviye yapmıştım. Aha, öleceğim öleceğim öleceğim, öldük ya. Arkadaşlar bir de bir şey soracağım. Videolar beş dakika beş dakika mı olsun yoksa beş dakikadan uzun mu olsun? Bunu yorumlarda, aha ağacı kırdım lan. Ağacı kırıldı. Dediğim gibi arkadaşlar beş dakikadan uzun mu olsun, beş dakikadan az mı olsun? Sen hemen gel şuraya, hoppa. Yes. Ustalık seviyesi on sekiz oldu. İyi iyi, otuz altı. İki tanesini öldürdüm, ben hemen yedi tane öldürüp geliyorum. Arkadaşlar otuz yedi seviye oldum. on dokuz ustalık seviyesi yaptım. Yani size kasılma taktiği göstereyim hemen. Hemen şöyle iki tane vuruyorsunuz. Şurada bir tane. Onlar peşinize gelecek. Sonra hepsini alıyorsunuz. Hepsi sizi takip ediyor. En son süper gücünüzü vuruyorsunuz. Sonra da alıyorsunuz. Yani iyi bir taktik ama sürekli ölürsünüz. Ben size söyleyeyim. Öyle öyle yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yanların hepsi bir kaldı.
Ve bakın görevi bizi çok çabuk yapabilirsin. Oha, kırk seviye oldum. <laughs> Arkadaşlar kırk seviye olduk. Ne diyor? Parça öldürümden göre. Hemen hemen parça, hemen parçala. Arkadaşlar bu görevi daha tamamladım. Oh, kırk üç seviye oldum lan. <laughs> Hemen parçaya basıyoruz. Yine bir görev alacağız. Neyse, burada korsan kral var. Hemen gidelim onun hazinesini çalalım. Hazine biriktiriyor burada. Aha. Ergin arkadaşlar buna haraç alıyor. Arkadaşlar ikinci görevi de yaptım. kırk beş level oldum. Arkadaşlar istiyorsanız kendi yerimize girelim. beş tane de teleportlanıyoruz zaten. kırk beş seviye oldum. Ustalık seviyemizi yirmi dört yaptım. Ben niye gidemiyorum? Bir dakika. Evet arkadaşlar, dediğim harita şu. Şu haritada mesela otuz, otuz seviye, bu on beş mesela kırk. Biz şimdi buraya gireceğiz. Buraların seviyeleri şu ikisi yazmıyor ama neyse, biz bir dahaki bölümde şuraya gideceğiz ya da Mısır'a gideceğiz. Evet arkadaşlar şöyle ben şimdi yirmi beş bin para attım. Şimdi diyeceksin abi bu videoda mı alacağım? Hayır arkadaşlar, bu videoda almayacağım. Yeni bir tekne çıkmış. Oo. Lan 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 ben suya düştüm. Ee, bakayım bunları ateşleyebiliyoruz mu? Oy! Bununla iyi ben videolar çekerim ha. Hoppala. Bir daha atabiliyor muyum? Bir daha at. Bir daha at. Yes. Tilkim de atacak. Burada oturma yerleri var işte. Buraya bir dakika merak ettim. Şuraya giriliyor mu? Girilmiyor. Şuradan merdivenler var arkadaşlar. Hoppala çıktı. Direksiyon döndü. Otur. Lan kafam. Lan ağzıma girmişim. Neyse. Şimdi bize dediği yer burası mıydı acaba ya? Gelip bakalım. Bölgeleri gezeceğim ben biraz. Orta kasaba. Orta kasaba diyor. Burada da dükkan var. Merhaba. Silah alalım. sekiz bin. Boş ver ya. Bakalım. Burada aha, home point var, almayacağım. Bakalım başka neler varmış. Bu kadar galiba. Aa, orada bir chest gördüm. Hemen bu chest'i almam gerek. iki yüz yetmiş dokuz. Abi niye düşük veriyorsunuz ya? Tabelalara bak lan. Bu neymiş? Aranıyor. Lan bu bana vuruyor. Hayırdır lan? Kavga. Gel kavga. Kavga ise kavga.
Kavga işte kavga, gel buraya. Kavga işte kavga lan. Gel lan. Gel lan, kaçma. Arkadaşlar bu bana saldırdı. Gel. Yes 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 yes. Ödül yok, seviye farkı çok fazla. Yani burası benim için düşük bir yer. Hemen şunu alalım. Lan benim gemim nerede? Gemim. Nereye gitti benim gemim ya? Al çalmış ya. Aga sen dayak istiyorsun ha. Kapattı. <laughs> Arkadaşlar hemen teknemizi çağırdık. Evet. Lan. Arkadaşlar ben hemen buraya home point'i çektim. Spawn point'imi. O çocuk hala benim şeyimi bekliyor. Burada bir tane çocuk var. Öldürdüğüm peşimden geliyor. Kapat lan. Çık. Arkadaşlar. Hemen gidelim kendi bölgemize. Arkadaşlar istiyorsanız hemen şunları basalım. yirmi yedi tane var. Ben kılıca basıyorum. Yaklaş, savun, blok fruit. Silaha hiç basmayacağım. Silah aldığımızda basarım. Şöyle basalım yani. Bize lazım olanlar. Hemen şöyle. Kılıcı özellikle basmak istiyorum. Kılıç bizim için daha önemli şimdilik. Yani yirmi beş bin para oldu. Bir dahaki videoda da o şeyi alırız. Ee, bir tane daha vardı hatırlıyorsanız. Onu alırız arkadaşlar. Şimdi burada bilebilsem gideceğim. Neyse arkadaşlar. Bugün kırk beş seviye yaptım. Bayağı bir seviye kastık. yirmi beş ustalık seviyesi. Tornado'yu açacağız bir dahaki bölümde. yirmi beş seviye kasarız. Yani para biriktireceğim. Bir elli bin yaparsam yeni şeyler açarım. Hemen bu kutuları alacağım. Desert'tayım diyeceksiniz. Niye Desert'tasın abi? Bilmiyorum. Çöl haydut görevini alalım. dört bin verecek. Yani yapabilirsek. Yapamayız. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.